Sen Minecraft'ın eski oyuncularından mısın? İşte sadece eski oyuncuların bileceği 10 bilgi. 1 numara ateş çok hızlı yayılırdı. Bir kez yangın çıktığında önüne çıkan her şeyi yok ederdi ve onu durdurmak imkansızdı. 2 numara su altındayken gördüğümüz doku 2009'dan beri oyunda olan bir doku ve oyunun en eski dokusu. 3 numara eskiden TNT'nin patlamasını yumruk atarak durdurabilirdiniz. Aynı şekilde yumruk atarak TNT'yi aktifleştirebilirdiniz. Çakmak taşı kullanmak sanırım daha mantıklı. 4 numara eskiden büyü basmak daha zordu çünkü maksimum seviye için 30 değil 50 seviye istiyordu ve büyü basınca bütün seviyelerinizi alıyordu. Ayrıca eski büyü masası şu anki gibi görünmüyordu. 5 numara eskiden Creeper'ların patlamasından onları öldürerek kurtulamıyordunuz çünkü ölseler bile patlıyorlardı ve her halükarda etrafı dağıtıyorlardı. Ayrıca Creeper'lar normal zombiler gibi de hasar verebiliyordu. Eskiden oyunda lav bloğu vardı ve Creeper'lar sayesinde bunu elde edebiliyordunuz. 6 numara şu an su kovasıyla MLG yapılabiliyor ama eski sürümlerde bu mümkün değildi çünkü bir blok yüksekliğindeki suya düştüğünüzde yine de hasar alıyordunuz. Neyse ki sonradan bu sorun düzeltildi. 7 numara eskiden kalenin yeri camdan bir kuleyle belirtiliyordu çünkü eski sürümlerde ender incisi yoktu, zaten portalda çalışmıyordu. 8 numara eskiden ghostlar ateş topu yerine yanan bir kar topu fırlatırdı. Ayrıca ghostlar tek vuruşa ölmezdi ve atışlarınızdan kaçabilirdi. Kar topu fırlatmasının komik olduğunu düşünüyorsanız daha komik bir şey göstereyim. Bir zamanlar ghost ateş topu yerine yanan bir elmas kask da fırlatıyordu. 9 numara ilk vagonlar oyuna eklendiğinde içine bindiğinizde ayakta duruyordunuz çünkü oturma animasyonu yoktu. Ayrıca vagonu hızlandırmak için de oyunda bir şey yoktu. Yine de bazı oyuncular bunun için bir yol bulmuştu ve son olarak vagondan inmek isterseniz sizi yana atardı. Bu genelde tehlikeli olurdu. 10 numara eskiden Minecraft gizli güncellemeler tasarlıyordu ve haftalık yamalar geliyordu. Bu yamalar birçok yeni özellik içeriyordu. Spawnerlar, yumurtlayan tavuklar, tekneler, kızıltaş ve çok daha fazlası. Bu sürümlerin birinde yarım kalbe sahip bir ender ejderhası bile vardı. Bunu yapımcılar sırf ejderhanın ölüm animasyonunu denemek için oyuna eklemişti ve ejderhayı öldürünce 20.000 seviye puanı alıyordunuz. 11 numara Ştel isimli bir oyuncu sayesinde oyuna altın elma tarifi eklendi. Altın blokları kullanılarak altın elma yapılmasını eklemişti ama Notch bunun yerine altın parçaları kullanılarak altın elma yapılmasını oyuna ekledi ama daha sonra altın külçeleri kullanılmasına karar verdi. 12 numara eskiden ekinlerin üstünde yürümek onların kırılmasına neden oluyordu. Ayrıca gıda stoklamak için envanterinizin yarısını feda etmeniz gerekiyordu çünkü yemekler üst üste steklenmiyordu. Bu yüzden çözüm olarak ekmek yapmak için envanterinizde sürekli buğday taşımanız gerekiyordu. 13 numara eskiden makas yoktu ve yün elde etmek için koyunları yumruklamanız gerekiyordu. Ayrıca koyunlardan et çıkmadığı için onları öldürmek anlamsızdı. 14 numara eskiden endermanlar zombi sesi çıkarırdı çünkü özel sesleri yoktu. Mojang endermanlar için özel sesleri daha sonra ekledi ve onları öldürünce işlerinden elmas çıkabiliyordu. Ayrıca endermanlar oyuna ilk eklendiklerinde yeşil gözlüydüler ve bütün blokları ellerine alabiliyorlardı. Bunlara obsidyen spawner ve ana kaya da dahil.
15 numara Minecraft'ın eski sürümlerinde sadece 5 tane dünya oluşturabiliyordunuz ve chunkları ayarlamak için F tuşunu kullanmanız gerekiyordu. Ayrıca oyunda parlaklık ayarı olmadığı için mağaralar vs çok karanlık oluyordu. 16 numara eskiden domuzları öldürünce mantar veriyordu ve burunları 3 boyutlu değildi, ayrıca yavru domuzlara eğer takılabiliyordu. 17 numara Mojang oyuna yeni boyutlar eklemeye karar verdiğinde seçenekler arasında cehennem, nihai orman, gökyüzü boyutu gibi seçenekler vardı ve oyuna cehennem boyutu yani Nether eklendi. 18 numara bir zamanlar oyunda ateş eşyası vardı. Bu eşya sayesinde çakmak taşı ve çelik sayesinde yapılan ateşi oluşturmak mümkündü. Ayrıca bu eşyayı kullanarak zincir zırh yapılabiliyordu. 19 numara eskiden oyunda fırın yoktu. Fırın oyuna 0.31 sürümünde eklendi. Bundan önce ise bir şeyi pişirmek için önce yere atıp sonra çakmak taşı ve çelik sayesinde ateş yakmanız gerekirdi. Bunu sakın şimdi denemeyin. 20 numara eskiden kurtların modeli buna benziyordu ve kendinize okla hasar verdiğinizde size saldırıyordu ve en tuhaf olanıysa kurtları buğdayla besliyordunuz. Bu cidden çok tuhaf, öyle değil mi?